Selamünaleyküm öğretmenlerim, hocalarım. İnşallah sizlerle bu videomuzda yine buluştuk. Bu videomuzda ve bundan sonraki videolarımızda Kur'an-ı Kerim'i tanıyıp muhtevasını yani içeriğine elimizden geldiğince kısa videolarımızla değineceğiz. Arkadaşlar sizlere bu videomuz biraz ayrıntı gibi gelebilir. Fakat şunu söylemek isterim ki bundan önceki videolarımda, derslerimde özellikle tefsir ve tecvid videolarımda ayrıntı denmişti. Ama Ö S Y M bize yine şunu gösterdi ki Ö S Y M bilgiye dayalı yorum ve ayrıntı sormaktadır. Tefsir dersimde farklı kaynaklardan hazırlanmıştım. Tefsirleri ve müfessirlerini ayrıntılarına değinerek anlatmıştım videolarımda. Ve yine tefsir videolarımda bu yıl hem DİKAB'da tarihçi Taberi'yi gördük hem de İ H L sınavında Begavi yani Muhyiz sünnet, sünneyi gördük. Bundan dolayı bilgiyi sınavlardan daha çok mesleğimiz ve kendimiz için her bir ayrıntıyı bilmeliyiz. Hele de bu bilgileri öğrenmeyi zevk haline getirirsek daha rahat bir şekilde akılda kalıcılığını sağlarız inşallah. Derece yapan arkadaşlardan hele de çocuklu olanlar için iş yaparken dinlemelerinden bilgi edindiklerini duyduk. O yüzden bu videoları kısa kısa her yerde ve her alanda faydalananlardan olalım inşallah. Rabbim hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Yine bu videomu arkadaşlar kısa tutmaya çalışacağım. İniş sırasına göre surelerden başlayacağım Kur'an-ı Kerim'de. Arkadaşlar iniş sırasına göre bu surelerden ilk onunu bilsek şimdilik yeterli görüyorum. Yani ilk inen, tam olarak inen sure Fatiha. Fatiha'dan sonra Alak, Alak'tan sonra Müzzemmil, Müddessir, Duha, İnşirah, Kalem, Tekvir, Ala ve Leyl suresidir. Bunlar iniş sırasına göre yani Kur'an-ı Kerim'in nüzul sırasına göre. Şunu söyleyebilirsiniz, hocam Fatiha suresi mi indi ilk olarak? Hayır arkadaşlar. Alak suresinin ilk beş ayeti indi. Fakat tam olarak Fatiha suresi indi. Bundan dolayı iniş, iniş sırasına göre sıraladığımızda birinci sıraya Fatiha, Alak, Müzzemmil, Müddessir, Duha, İnşirah, Kalem, Tekvir, Ala, Leyl bunları koyuyoruz. Daha sonra devam ediyorum. Gördüğünüz gibi bu sureler Mekki sureler. Yani Mekke'de inen sureler arkadaşlar. Anlamları da karşısında yazıyor. Fakat biraz sonra mushaf sırasına göre sureleri incelerken anlamlarını orada belirteceğim inşallah. Gördüğünüz gibi genelde Mekki sureler. Mekki sureler nereye kadar devam ediyor arkadaşlar? Bakın sonuna kadar gösteriyorum. elli yedi gene Mekke. ikiye böldüm arkadaşlar.
Devam ediyorum. elli sekiz, yetmiş, Mekki, Mekki genelde Mekki sureler. Ta ki nereye kadar arkadaşlar? Hac suresine kadar. Hac suresinde Medine yani medeni sureler inmeye başlamıştır. Toplam kaç tane? yirmi dört tane sure. Yani kaçtan başlıyor arkadaşlar? doksan birden yüz on dörde kadar inen surelerin hepsi medeni surelerdir. Şu notumuzu da o zaman burada verelim. Peygamber Efendimizin Mekke Medine dönemi yani peygamberlik dönemi yirmi üç yıl sürmüştür. Bunun on üç yılı Mekke'de, on yılı ise Medine dönemidir. Bundan dolayı arkadaşlar yirmi dört surenin dışındaki tüm sureler Mekki surelerdir diye geçiyorum. Şurada iniş sırasına göre ilk on sureyi tekrar edelim, devam edelim arkadaşlar. Bunlardan ilkine demiştik? Fatiha, Alak, Müzzemmil, Müddessir, Duha, İnşirah, Kalem, Tekvir, Ala, Leyl, Fecr. Buraya kadar saydım arkadaşlar. İnşallah bu ilk on sureyi öğreniriz. Devam ediyorum. Sıra bizim için önemli olan diğer bir konu Mushaf sırasına göre sureler. Bunlardan da yine ilki Fatiha suresiyle başlıyor. Yani mushaf sırasına göre derken de arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'in şu anki haline göre. Kur'an-ı Kerim'in şu an ellerimizde bulunan haline göre. Bakıyoruz ilk iki sayfa Fatiha ve Bakara suresiyle başlıyor değil mi? Şimdi burada hem surelerimizi hem de anlamlarını görelim arkadaşlar. Ama size şunu söylemek istiyorum. Bu surelerin hem anlamlarını hem de sıralamalarını bilelim. Ezberlemeye çalışalım. Mesela burada ilk yirmi sureyi ezberleyebiliriz değil mi arkadaşlar? Neden hocam bu sıralama çok önemli? Arkadaşlar Ö S Y M bazen öyle bir e, soru soruyor ki sorusunda şunu belirtiyor. Mesela on dördüncü sureyi veriyor ya da on altıncı sureyi veriyor ama ismini vermiyor. İsmini vermediği zaman da ne oluyoruz arkadaşlar? Biz düşünmeye, kargaşaya düşüyoruz. Eğer biz bunların sırasını bilirsek ki ilk önemli yirmisi bence arkadaşlar. Daha sonra diğerlerini vereceğim. Mesela bizim için en önemli olanlardan biri de burada görüyorsunuz arkadaşlar Ahzab suresi. Ahzab kaçıncı sure arkadaşlar? otuz üçüncü suresi. Neden bizim için önemli? Hendek Savaşı'ndan bahsettiği için. Özellikle Hendek Savaşı'ndan bahsettiği için. Daha sonra Peygamber Efendimizin Zeynep bin Cahş'le olan evliliğinden bahsettiği için önemli. Daha sonra hangi surelerimiz önemli arkadaşlar? Şöyle bakıyorum.
Fetih Suresi, Rıdvan biatı ve Mekke'nin fethi bu surede geçmektedir. kırk sekizinci sure. Değil mi arkadaşlar? Devam ediyorum. Başka hangi sureler bizim için önemli? İkinci sayfaya geçtim. Mücadele Suresi, kadının mücadele ettiği zihar ayetinin olduğu sure bu da, değil mi arkadaşlar? Devam ediyorum. Daha sonra hangileri önemli? Abese suresi arkadaşlar, sekseninci suremiz. Neden? Peygamber Efendimizin Abdullah bin Mektum sahabesi tarafından uyarıldığı bir sureydi. Bunların sıralamalarını bilsek bizim için gerçekten faydalı olur. Şimdi şöyle teker teker sırayla gidelim. Hem anlamlarını hem de sırasını öğrenelim. Birinci olarak Fatiha suresi yedi ayet dedik. Açılış, başlangıç anlamlarına gelmekte. Bakara, buzağı, inek, Ali İmran, İmran ailesi, Nisa, kadınlar, Maide, gök sofrası, En'am, ehil hayvanlar, Araf, yüksek yer, Enfal, savaş ganimetleri, Tevbe, tövbe demek, Yunus, Hazreti Yunus, Yunus, Hud, Yusuf, bu üç sure arkadaşlar peygamberlerimizden bahsetmektedir. Yunus, Hud ve Yusuf peygamberlerden. Ra'd suresi gök gürültüsü demek. İbrahim yine Hazreti İbrahim peygamberimizden. Hicr, Semud kavminin yaşadığı yer anlamında. Nahl, bal arısı demek. İsra, geceleyin, gece yürüyüş anlamında ya da geceleyin yürütmek anlamlarında. Kehf, mağara, Meryem, Hazreti Meryem'den. Taha, Ta ve H harfleri dediğimiz mukatta harflerini, Enbiya, peygamberler, Hac, hacdan, Müminun, inanan kişiler, Nur, ışık, Furkan, doğruyu yanlıştan ayıran demek, Şuara, şairler, Nem, karınca, Kasas, kıssalar, Ankebut, örümcek, Rum, Romalılar, Lokman, Hazreti Lokman'dan, Secde, secde gene, Ahzab, gruplar, hizipler anlamında, Sebe, Yemen'de bulunan bir bölgeden, Fatır, yoktan var eden anlamında, Yasin, Yavesin harfleri dediğimiz mukatta harflerini içermekte, ey insan anlamını verenler de olmuştur gene. Saffat, sıra sıra dizilenler, Sat, Sat harfi yani mukatta harfleri gene, Zümer, gruplar, mümin, inanan kişi anlamında, Fussilet, ayrıntılı, ayrıntılı bir açıklanma anlamında, Şura, danışma, Zuhruf, mücevher süs, Duhan, duman, Casiye, diz üstü çöken, Ahkaf, Ad kavminin Yemen'de yaşadığı yerin adı olarak verilmiş. Muhammed yine Hazreti Muhammed'in isminden gelmekte. Fetih, zafer, fetih, Hucurat, odalar, Kaf, Kaf harfi yani mukatta harflerimizden gene zariyat, esip savuranlar, tur, nec, tur, dağ anlamında, tur dağı anlamında gelmekte. Necm ise yıldız ya da vahiy anlamlarında. Kamer, ay, Rahman Allah'ın merhamet sıfatı, vaka, gerçekleşen olay, kıyamet, hadid de demir anlamlarında kullanmış. Diğer yarımıza geçiyoruz arkadaşlar. Yine mushaf sırasına göre verilen sureler ve isimleri. Mücadele, tartışmak, haşr, toplanma, kalkışma, mümtehine, imtihan eden, saf, sıra, dizi, cuma, cuma gününden, münafikun, münafıklar, tegabün, karşılıklı aldanma, talak, boşanma, talak, e, talak, boşanma, tahrim, haram kılmak, mülk, mülk, otorite anlamlarında, kalem, bildiğimiz kalem, hakka, gerçekleşecek olan kıyamet, meariç, yükseliş mertebeleri, Nuh, Hazreti Nuh ve cin, cinden, müzzemmil, bürünen, müddessir, gene bürünen anlamlarında, kıyamet, kıyametle ilgili, insan, insan, mürselat, gönderilenler, nebe, haber, büyük haber, naziat, söküp çıkaranlar, abese, yüzünü ekşitti anlamında, tekvir, dürmek, infitar, yarılmak, mutaffifin, yolsuzluk yapanlar, inşikak, yarılmak, yine buruç, burçlar, tarık, çarpan, gece, gece gelen şey anlamında, ala, en yüce olan, gâşiye, kaplayan, bürüyen, fecr, tan vakti, beled, şehir, belde anlamlarında, şems, güneş, leyl, gece, duha, kuşluk vakti, inşirah, açılmak, genişlemek, ferahlamak gibi anlamlarında, tin, Filistin'de bulunan bir bölge ya da incir anlamında, alak, asılı duran şey ya da bir kan pıhtısı ya da embriyo gibi isimler, beyine, apaçık delil, zilzal, sarsıntı, deprem anlamlarında, adiyat, düşmanlık yapanlar, atlar, kariya, vuran, çarpan şey, tekasür, çoğaltma tutkusu, asr, asır, çağ, ikindi vakti, zaman gibi anlamlara gelmekte, hümeze, çekiştiren, ayıplayan ve fil, fille ilgili, Kureyş, Kureyş kabilesi, maun, en küçük yardım, Kevser, çok hayır, bereket ya da Kevser havuzu, Kafirun, inkarcılar, Nasr, yardım, Tebbet, kurusun, kahrolsun anlamında, İhlas, samimiyet, içtenlik, Felak, sabah aydınlığı, Nas ise insanlar anlamında arkadaşlar. İnşallah yüz on dört suremizi ve anlamlarını verdik. Arkadaşlar bir de çok kısa bir şekilde Kur'an-ı Kerim'in isimleri ve sıfatlarını vereceğim. Gene bunu ayrıntı demeyin arkadaşlar lütfen. Gerçekten bunlar bize tüm sınavlarda karşımıza gelebilir. Başlıyorum Kur'an-ı Kerim'in isimleri ve sıfatları. İlk olarak El-Kur'an. Arkadaşlar bunları veriyorum ki Kur'an-ı Kerim'in isimleri ve sıfatları sorulduğu zaman gene bunlardan birisi gelecek, aklımızda bulunsun. Kulağımız aşina olsun hiç olmazsa. El-Kur'an okunan, düşünerek okunan anlamında. El-Kitap ilahi bir mektup olarak insanlara gönderilen. El-Furkan kendisiyle doğru ile yanlış ayırt edilebilen, doğru ile yanlışı ortaya koyan anlamlarında. El-Nur karanlıklara karşı ilahi aydınlığı getiren, El-Ruh hayata can ve anlam katan, Eş-Şifa hastalıkların şifası olan, El-Beyan açıklayan, mesaj veren, Ez-Zikr insanlığa gerçekleri ve Allah'ı hatırlatan, hatırlatıcı anlamında, El-Hak gerçeği getiren, bildiren, gerçeği temsil eden, El-Mev'izah öğüt veren, bütün ilkelerinde öğüdü esas alan, El-Hüda şaşkınlıkları gideren, yol gösteren, Er-Rahmeh ya da Er-Rahmet, ilahi rahmetin tecellisi, insanlığa ve kainata merhameti tanıtan, gösteren anlamında. El-Büşra sunduğu ilkelere uyanlar için ahirette cennet müjdesi veren, müjde veren anlamında. El-Besair basiret kaynağı, gerçekler kendisiyle görülebilen e, basiretler kaynağı dedik. El-Mübin hem açık hem de açıklayıcı olan. El-Azim yüce bir kaynaktan gelen ve kendisi de yüce olan. El-Hakim hikmetler içeren, her alanda hikmetler içeren. El-Mecid yüce ve onur kaynağı ve onurlandıran. El-Münir içerdiği hakikatler itibariyle karanlıkları aydınlığa çeviren. El-Aziz yüce, güçlü, kaynağı itibariyle her sözden güçlü olan.
Devam ediyoruz arkadaşlar. El mesani, konuları eşi ya da zıttıyla ele alan, tekrarlayan anlamında. El Kerim, değerin ve ikramın kaynağı olan, ikram eden. El mübarek, içeriği bereketlerle dolu olan. El musaddık, kendisinden önceki bütün mesajları doğrulayan. El müheymin, önceki vahiyleri koruyup kollayan. El müteşabih, ayetleri birbiriyle benzeşen, ayırt edilmesi zor olacak şekilde benzeşen anlamında. Kelamullah, Allah'ın kelamı. Hablullah, Allah'ın ipi. El urvetül vüska, en güçlü kulp. Ahsenül hadis, sözün en güzeli. Bela, insanlar için evrensel bir mesaj, bir tebliğ olan. En-necm, karanlıkları bir yıldız gibi delip geçen. Tenzil, Allah tarafından indirilmiş, ikram edilmiş. Tafsil, detaylarıyla açıklayan. Yani arkadaşlar bunlar Kur'an-ı Kerim'in hem isimleri hem de sıfatları. Tekrardan tekrar edebilirseniz arkadaşlar, bunları bol bol dinler, dinlerseniz hiç olmazsa kulağımızda kalıcı olur. Ö S Y M bize sorduğu zaman mesela şöyle bir soru getirebilir. Bunlardan hangisi Kur'an-ı Kerim'in isimleridir veya değildir şeklinde soru geldiğinde bunlar kulağımızda çınlayacaktır inşallah. Rabbim yar ve yardımcımız olsun hepimizin arkadaşlar. Allah'a emanet olun.